Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün güzel bir poğaça yapacağım. Hemen çay demini alana kadar yarım saatte yapabileceğimiz bir poğaça. Mayasız, çok güzel bir poğaça tarifim var. Hemen yapım aşamasına geçelim. Bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, şöyle yarım kasede lor peynirim var. İki tane yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine ayırdım arkadaşlar. İki tane kabartma tozum var. Bir tatlı kaşığı da tuz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen yoğurmaya geçelim. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Çok basit. Hemen habersiz gelen misafirlerimize de hemen hazır olacak bir çayın yanına hızlı bir şekilde hazırlayacağımız bir tarif. Benim evimde e, dereotum yoktu arkadaşlar. Ben bu tarifime dereotu da kullanıyorum ve çok yakışıyor. Sizler denerseniz memnun kalırsınız. Hemen biraz daha unumu katıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Unum dört bardakta arkadaşlar. Bardaklarımın ölçüsü iki yüz miligramlık. Bunu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Her zamanki gibi markasına göre değişim gösterebiliyor. Hemen bu unumu da katıyorum. Tam dört su bardağı bu tarifime yeterli.
Hamurum oldu arkadaşlar. Şöyle çok sert değil. Sert olursa güzel olmaz zaten poğaçalarımız. Şimdi hemen şekil verelim. Fırınımız bir taraftan ısınıyor. Hemen tepsimizi fırına gönderelim. Şöyle büyüklüğünü küçüklüğünü sizler ayarlayabilirsiniz. Sanki biraz küçük oldu ama olsun. Yuvarlak yapıyorum arkadaşlar. Peyniri içine koyduğum için şek-, poğaça şekli vermeye gerek yok. Yuvarlak yuvarlak tepsiye dizmemiz yeterli. Sizlere de tavsiye ediyorum. Kahvaltıya, misafirlerin yan-, çayının yanına, beş çaylarına harika bir lezzet. Hem de çok hızlı hazırlayabileceğiniz bir tarif. Arkadaşlar beni buraya kadar takip ettiyseniz, izlediyseniz lütfen takibe alır mısınız? Küçük de olsa bir yorumlarınız beni mutlu eder. Sizin desteklerinize ihtiyacım var benim. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Bir tepsi poğaçamız çıktı arkadaşlar. Şimdi hemen yumurtamızı üzerine sürüyorum. Fırınıma göndereceğim. Üzerine arzuya göre susam, çöreotu isteğe göre dökebiliriz.
Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Çok güzel oldular. Şöyle göstereyim sizlere. Kıyır kıyır o kadar güzel oldu ki. Çay demleninceye kadar hemen poğaçalarımız hazır. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Küçük de olsa bir beğeni, yorum bırakmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.